Aç bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kız Başına'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emir.
Ben Alara.
Birinden, birinin telefonu ötüyor.
Biz değiliz.
Pardon.
Sen misin?
Benmişim. Merhaba arkadaşlar. Kız Başına'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emir.
Ben Alara.
İlişkilerdeki her şeyden, flört şiddetinden, toksikliklerden, ghosting'den, love bombing'den konuştuğumuz Ayrıl Kanka'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hep sen mi açacaksın dedim. Bir kere de ben açayım dedim.
Çok güzelmiş ama yanındaki açarken böyle oturmak <laughs> güzelmiş.
Değil mi? Rahat, rahat, rahat. Evet, güzeldir, güzeldir.
Evet, biz yine burada harika bir seyirciyle, harika bir enerjiyle beraberiz ve şu an çok mutluyuz onları burada gördüğümüz için. Güzel açtın ama şunu eklemeyi unuttun.
Neyi unuttum?
Eğer siz de desteğinizi bize göstermek isterseniz kanalımıza abone olmayı, likelamayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ve bugün ne konuşuyoruz?
Sevgililer Günü.
Sevgililer Günü konuşuyoruz. Hazır şöyle başlamadan önce çiftleri görebilir miyiz aramızdaki? İyi.
Güzel, güzel, güzel.
<laughs> Çok değil.
Aslında çok güzel bir hikayesi var. Çok derin bir hikayesi var Sevgililer Günü'nün. Ee, İmparator Claudius zamanında, Roma'da.
Claudius.
Evet, milattan sonra üçüncü yüzyıl.
Güzel.
Claudius.
Seksi bir İtalyan gibi duyuluyor.
Sana zaten İtalyan olsun, taştan olsun fark etmiyor yani. Ee, Claudius ordusuna asker alırken ve halihazırda ordusunda olan bekar erkeklerin evlenmesini yasaklıyor.
Evlenmesini yasaklıyor.
Evet, evlenemezsiniz diyor.
Tamam, peki evlilik dışı her şey, fanfini fon fon her şey mi yasak?
Yani kayıt dışı herhalde yasak değildir.
Aa, tamam, evet.
Ee, yasaklıyor. Muhtemelen motivasyonu da şu. Yani ben İmparator Claudius olsam ve benim bir ordum olsa ben askerlerim ölmeye giderken arkasındaki eşlerini, çocuklarını düşünsünler istemem. Muhtemelen bu yüzden
Tamam da şimdi eşi değil diye aşkı hala aklında, hala.
o zaten daha da perçinleyici bir şey. Düşün yani bir sev, sevdiğin biri var ama asla evlenemeyeceksin. Hı. Hayatın bir anlamı yok yani. Koşa koşa gidersin ölüme. Ben olsam en önde giderdim yani ölüme. Hani madem şeyim.
Tamam.
Neyse ee, tam o zaman Aziz Valentin diye bir baba yiğit çıkıyor. Diyor ki Claudius'a, içinden tabii, ya sen kimsin yasaklıyorsun evliliği? Ve evlenmek isteyen askerlere nikah kıymaya başlıyor sevgilileriyle.
Gizli gizli.
Evet.
Aşk meleği gibi bir şey.
Aşk meleği gibi, evet, aşk meleği. Ee, Claudius'un kulağına gidiyor tabii bu. Claudius küplere biniyor abi. Diyor ki getirin bakalım o Valentin'i diyor. Valentin'i getiriyorlar. Valentin'i Roma zindanlarına tıkıyorlar.
Eyvahlar olsun.
Ondan sonra Valentin'e o zindanlarda çeşitli işkenceler, dayaklar vesaire derken bir on dört Şubat günü Valentin kafası kesilerek idam ediliyor.
Oo, biz Valentin'i anıyoruz yani aslında on dört Şubat'ta.
Evet. Bundan iki yüz yıl sonra Papa Gelasius zamanında Papa on dört Şubat'ı Sevgililer Günü ilan ediyor. Bu olaya ithafen, evet.
Valentin'in adına.
Üzücü bir hikaye baktığında.
Evet, üzücü bir hikaye.
İşte kutlan, yani kut-, an-, anma günü.
Yani kutsal bir mücadele var orada.
Anladım. Ben şöyle duymuştum on dört Şubat'ı. Bu kadar eski olduğunu bilmiyordum. Böyle on dördüncü yüzyıl kaynaklarında Fransa'da ve İtalya değil İngiltere'de.
Senin aklın İtalya'da kaldı. O, sen, sen buraya bir dön.
Hayır, Fransa ve İngiltere'de on dört Şubat geleneksel olarak kuşların çiftleşme günüymüş.
Buraya bir dön.
Ve böyle bir şölen, tabii kuşlar çünkü rengarenk kuşlar her yerde çiftleşiyorlar vik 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 vik. O yüzden sevgililer de birbirlerine böyle güzel he-, şeyler veriyor, notlar falan veriyorlarmış.
Ama abi kuşlar çiftleşiyor diye ben niye sevgililer günü kutlayayım ki yani?
Çünkü benim kuştan ne eksiğim var diyerekten sen de aşkını göstermek istiyorsun o gün.
O zaman bütün hayvanların çiftleşme mevsimini kutlayalım biz sevgililer günü.
E kutla.
Sen mesela kedin, kedin var.
Evet.
Kedin kızgınlığa girince böyle aşırı flörtöz olasın geliyor mu?
Tabii her gün date'e çıkıyorum ben kedim kızgınlığa girince.
Benimkiler kısır olduğu için galiba bende öyle bir şey olmuyor. Eyvallah.
Kanka. <laughs> Ama böyle bu çok çok batılı yani çok batı işte Roma İmparatorluğu, Fransa, İngiltere daha böyle bizim kökenlerimiz nasıldır mesela diye merak ediyorum.
O zaman bu hikayeyi artık burada anlatmanın vakti geldi. Hiçbir yazılı kaynakta yok.
Anlat bakalım.
Bana da dedem anlattı. Nesilden nesile geliyor. Babama atlamışız bu arada. Babam da bilmiyor. Yani dedem direkt bana anlattı. Ee, on üç Şubat günü. Bir on üç Şubat sabahı. Hürrem Sultan uyanır. Bu arada hikaye Kanuni'nin çeşnici başından çıkıyor. O duymuş, kulak misafiri olmuş. O an anlatmış, o an anlatmış. Dedeme kadar gelmiş yani hikaye. Hürrem uyanıyor. Kanuni'ye gidiyor. Diyor ki hünkârım yarın ne yapıyoruz? Kanuni diyor ki yarın ne ki yani yarın ne?
Yarın ne? Al işte.
Nedir yarın? Ondan sonra Hürrem diyor ki yani on dört Şubat sevgililer günü. Kanuni şeye yatıyor hani Batı'nın oyunları bunlar ya, sevgililer günü falan bizi bozar, kapitalizm falan moduna giriyor. Ondan sonra Hürrem de kendisinden beklenildiği üzere diyor ki Batı niye bizim değil o zaman? on dört Şubat sabahı Kanuni uyanıyor, orduya hazırlık emri veriyor ve birinci Viyana seferine çıkıyor. Ya. Böyle bir hikaye, artık afişe ettik hikayeyi. Ama ona göre size de anlatırken başkalarına.
on dört Şubat'ta kadını bırakıp gidiyor yani. on dört Şubat'ı kutlamamak için, kadına bir gül almamak için kalkıp Viyana kuşatmasına mı gidiyor?
Ama hayır şöyle on dört Şubat bizim günümüz olsun diye gidiyor aslında.
E, eli boş dönüyor.
Olabilir öyle.
Baktığında Hürrem, baktığında Hürrem on dört Şubat'ta bir gül istemiş.
Tarihte öyle şeyler olabilir. <laughs>
Adam gülü almadığı gibi kalkmış sefere gitmiş. Oradan da eli boş dönmüş diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Çok başarılı bulmadım.
Diyebiliriz.
Kadının istediği bir gül bile alınmamış <laughs> baktığında. O yüzden günümüzün Türk erkekleri belki de çok romantik değildir diyerek bağlayabilirim.
Kadınların istediği bir güle geleceğiz birazdan. Bakalım bir gül mü istiyor kadınlar sadece, göreceğiz bakalım.
Arkadaşlar şimdi Ayrıl Evlen segmentimize geçiyoruz ve seyircilerimizden gelen sorular üzerine tartışacağız.
Evet.
Evet, ilk soru kimdedir?
Şimdi var, kimde olduğunu da bilmiyoruz bu sırada. Şurada birinde var.
Sevgililer Günü'nde sevgiline sürpriz bir akşam yemeği hazırladım. Akşam eve geliyor. O da ikiniz için ünlü bir restorana ön ödemeli bir rezervasyon yaptırmış. Yemeği orada yemek için ısrar ediyor. Oldu.
Neden ayrıldın?
Ben yemek yapmışım. O gün.
Evet.
Neyse üç saat beş saat mesai harcamışım, yemek yapmışım.
Beş saat ne yemek yaptın?
Sevgililer günü spesiyeli.
Tamam, ne yaptın?
Ya bir şey yapmışımdır. Makarna yapmadığım çok bariz yani sevgililer gününde, tamam mı?
Tamam.
Ben yemek yapmışım orada, vaktimi harcamışım, emeğimi harcamışım.
Evet.
Gelmiş bana diyor ki ben şöyle ön ödemeli rezervasyon yapmıştım, çıkalım dışarıda yiyelim.
Evet.
Abi red flag. Benim için ben direkt ayrılırdım.
Nasıl ya? Ama bir şey diyeceğim. O senin yemek yaptığını bilmeden, o da çok muhtemelen ön ödemeli bir yere rezervasyon yapıyorsa çok önceden ayarlamış.
Hayır. Tamam.
O güne bir rezervasyon yapmış.
Tamam. Eve gelmiş, benim yemek yaptığımı görmüş.
E demiş ki sana ben rezervasyon yapmıştım, gel oraya gidelim.
Tamam, ben derim ki geçmiş olsun, oraya başka zaman gideriz, evde yiyeceğiz.
Ama hayır, evdeki yemeği dolaba koy, yarın yersin.
Abi o zaman oraya da iki ay sonra gideriz yani bir de.
E tamam ama o güne yapmış, ön ödeme yapmış adam.
Öyle, bak para yerine koyarız, tamam mı? Ama benim o beş saatimi bana veremezsin geri.
Allah Allah! Bir dakika, evlen diyenler bir alkışlayabilir mi? Çok saçma.
Bir dakika. Ayrıl diyenler bir alkışlayabilir mi? Sanki.
Eh.
Eyvallah. Eyvallah.
Ayrılmazsın.
Senin hoşuna gitti bu hareket herhalde.
Hoşuma gitti.
Sen sen evlenirdin belli ki.
Evet.
Anladım, anladım.
Şu yüzden hoşuma gitti. Hani o güne önceden kafa yormuş. Demiş ki ben on dört Şubat için böyle güzel bir yerde bir rezervasyon yaptırayım. Mesela düşünmüş yani.
Doğru, evet. Öyle bakınca düşünmüş.
Evet.
Ama dediğim gibi yani ben zamanımı vermişim, o parasını vermiş.
Böyle bakamazsın.
Tam düşünmüş düşünmesine. Ben de düşünmüşüm. İkimiz de düşünerek başlamışız zaten prosese.
Ee, e tamam güzel. Tamam.
Birimiz parasını vermiş, birimiz vaktini vermiş.
Allah Allah.
Hangisi daha değerli diye baktığımda vakit daha değerli olduğu için ben evde yenmesi taraftarıyım o yemeğin.
Sevgililer gününde evde baş başa yemek planı yaptınız, çok mutlusun. Sevgilinin en yakın arkadaşı da o gün terk ediliyor, çok üzgün. Sevgilin arkadaşını tek kalmasın diye yanınıza eve çağırıyor ve geceyi üçünüz birlikte geçiriyorsunuz.
Yani maalesef evlen kanka. Yani şimdi <laughs> merhametli olduğu için kimseye bir şey diyemem ama yani arkadaşına da biraz sitem ederim. Yani yarın söyleseydin ne vardı yarın söyleseydin diye yani.
Yok artık. Arkadaşın düşünsene on dört Şubat'ta terk edilmişsin.
Arkadaşını ararsın. Ben şöyle düşünüyorum.
Ararsın yani.
Ben mesela sevgilimleyim, sevgililer günü kutlayacağım.
Evet.
Sen o gün terk edilsen, possible yani. Arasan beni desen ki böyle böyle ben terk edildim. Ben seni orada tek başına bırakıp içim rahat bir şekilde sevgililer günü kutlayamam. O yüzden
Evet ama ben zaten bunu bildiğim için söylemem sana o gün.
ya.
Ya. Ya işte. <laughs> Şahmat oldun kanka. Şahmat oldun.
Şu anki sevgilin aynı zamanda uzun yıllar yakın arkadaş olduğunuz birisi. Eski sevgilileriyle çok gösterişli on dört Şubatlar kutladığını biliyorsun.
Aa.
İlk sevgililer gününüzde sizinle bir kutlama planı yapmıyor ve şöyle diyor. Eski sevgililerimde hep karşı taraf sevgililer günü kutlamayı talep etmişti. O yüzden kutlamıştım. Senden böyle bir istek hissedemeyince ben de plan yapmadım. Aslında ben böyle günleri sevmiyorum.
Şaka mı yapıyorsun?
Bir dakika. Bir dakika.
Kanka ben nerede ayrıldım biliyor musun bu hikayede?
Nerede ayrıldın?
Arkadaşımmış, önceki ilişkileriyle çok onu bunu ya, her şeyini biliyormuşum ya. Zaten ilişkisinin detaylarına o kadar hakim olduğum biriyle zaten ben sevgili falan olamam. Direkt ayrıl.
Ya benim için bir sakınca teşkil etmiyor bu. Ben şu noktada yani bir, zaten sevgilimin benle istemediği bir şey yapmasını istemem. Onu söyleyeyim baştan.
Modern erkek çok zor.
Şimdiye kadar çok geleceğiz ona. Çok şaşalı sevgililer günü kutlamaları yapmış olabilir.
Ya
Ama bana gelip diyorsa yani ben istemeden yapmıştım onları, aslında yapmak istemiyorum, bitmiştir benim için.
öyle bir şey yok ya.
Yapmayız yani.
Başkaları için yapmış istemediği şeyi.
Yapmayız. Benim için yapmasın. İstemediği bir şeyi benim için yapmasın.
Tamam, mesela sen o zaman on dört Şubat'ta çok romantik bir şey yapmak istiyorsun.
Tamam.
O da aslında istemiyor.
Tamam.
Senin için yapmasın mı?
Söylesin bana istemediğini.
Sen de okey mi diyeceksin?
Ben de okey olurum yani.
Ya hadi oradan.
Benim de işime gelir yani. Yemek yapmayacağım, para harcamayacağım.
Hayır, sen istiyorsun.
Ya ben de çok istemiyorumdur muhtemelen de. <laughs> Benim de işime gelebilir yani bir noktada.
Yok ben aa, mümkün değil benim için böyle bir şey.
Peki, okey, okey.
Başkalarıyla yapmış yapmış. Bana gelince mi hevesi mi kal- kalmamış artık o
Yani hevesi kalmamış demeyelim de işte senle istemediği bir şey yapmak istemiyor diyelim yani. Hep mutlu olmak ve istediği şey yapmak istiyor diyelim.
Sevgililer Günü'ne özel sevgiline manevi değeri çok yüksek bir hediye alıyorsun. Hediyeni verirken o da sana ya benim çok vaktim yoktu sana hediye çeki aldım onunla istediğini al diyor.
Kaldırayım.
Ben seyirciyi dinleyeceğim. <laughs> Seyirciyi dinleyeceğim. Buna nasıl bu cevabı verdik ya?
Ya yok yok tamam ben vazgeçtim. Vazgeçtim vazgeçtim.
Sen ne yapardın?
Evlen.
Evlenir miydin?
Erkekler hiçbir zaman iyi hediye alamaz.
Hadi. Ben çok iyi hediye alırım diyen bir erkek var mı aramızda? Oo var. Hemen uzatalım bir mikrofon. <laughs>
Ben hediye alma değil yapma konusunda genelde iyiyim. Ee, genelde şey oluyor. Her hediye yaptığımda yeni bir şey öğreniyor ya da böyle hiç yapmadığım bir şey yapmaya çalışıyorum. Keyifli oluyor. Benim için de keyifli oluyor. Sonucu güzel oluyor mu?
Evet.
Evet, tamam, okey, güzel yani.
Çok güzel.
Beğenen şey yapıyorsa ben de iyi yapıyorumdur herhalde.
Var mı böyle şöyle bir hediye yapmıştım çok iyiydi dediğin?
Bence şey, e, şantiye stajı yaparken e, oralarda bir taş bulmuştu. Sonra onunla yapmadın ama evdeki bir taşla böyle işte şey e, kolye, yüzük, küpe baya böyle iki tane set yapmıştı, takı
Taş, ha.
Bayağı el emeği göz nuru.
seti. Evet.
Şu an çıta çok yüksekte.
Çok güzeldi.
Çıta çok yüksekte.
Kanka bak, hediye almaya vakti olmamıştır. Git bir kazak al. Hani hediye çeki çok şey. Hiç düşünmemiş. Hiç aklın ucunda. İ B A N'ıma para atmasıyla aynı şey.
Ama bir noktada gidip istediğini alabilirsin yani hani.
Ya istediğimi zaten alabilirim yani.
Ha, güçlü kadınım zaten istediğimi alırım diyorsun yani.
Ben
Peki sen nasıl hediyeler seversin sevgililer gününde?
nasıl hediyeler seviyorum? Bilmiyorum ki, hiç sevgililer gününde hediye alma konsepti ben bana çok şey gelmiyor, yakın gelmiyor. Hiç hediye almadım yani sevgililer gününde.
Nasıl yani? Hediye alındı mı sana sevgililer gününde?
Bana da alınmadı.
Yazık. Yazık.
Aa, ne demek yazık ya? Hayır canım.
Yazık. Yazık.
O yüzden değil yani hani... Ne, sen aldın mı hiç hediye? Yazık. Yazık.
Sevgililer gününde evlilik teklifi almak ister misin?
Hayır.
Niye? E, abi maddi şeyi istemiyorsun, manevi şeyi istemiyorsun.
Hayır.
Şimdi modern kız çok zor ya, görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Lafa gelince bir gül yeter diyor.
Bir gül yeter. Evlilik teklifi şu ya, biraz cringe bence on dört Şubat tek, evlilik teklifi diye düşünüyorum.
Anladım.
on dört Şubat evlilik teklifi edecekse mesela o günü kullanıyor ve buna bir anlam bindiriyor olması gerekiyor. Mesela şunu yapabilir. on üçünde, on dördünün sabahında gelsin desin ki biz sevgililer günü kutlamayalım. Ben diyeyim ki neden? Desin ki ben seninle artık sevgili olmak istemiyorum. Bir şok, bir şaşkınlık, bir üzüntü. Sonra desin ki çünkü ben senin kocan olmak istiyorum diye lak diye yapıştırıyorsa olabilir.
Oo. Ben bunu çaldım.
Ama hayır, hayır.
Ben bunu çaldım.
Ama kuru kuru tek taşla gülle on dört Şubat'ta evlilik teklif etmek çok klasik.
Programa da koyma. Hani gül yeterdi.
Gül yeter. <laughs> Evlilik teklifine gerek yok.
Anladım peki.
Ee, on dört Şubat yaklaşıyor ve sevgiline ne yapsak diye soruyorsun. O da sana on dört Şubat kutlamadığını, çünkü eski uzun ilişkisi tarafından o gün terk edildiği için kendinde bir travma yarattığını anlatıyor.
Öh. Öh.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Çok net ayrıl.
<laughs>
Çok net ayrıl. Abi ben psikolog değilim.
Ben psikoloğum ama yine de.
<laughs> Sen psikologsun ama yine de evet doğru.
<laughs> Yine de.
Yani travması varsa kimseyle kutlamasın o zaman.
Yok. Ha bir kere sen niye ayrıldığın günü hatırlıyorsun ki?
Benden de kutlamasın. Ya çok e, spesifik bir gün olduğu için hatırlıyor olabilir. on dört Şubat'ta ayrıl, senden de on dört Şubat'ta ayrılınsa sen de unutmazsın. Şimdi
Kanka benden başka gün ayrılırsa da unutmaz.
şu şekil güveneceksin. Eyvallah. Şimdi sizler için yine anonim hikayeler derledik. Bunları hep beraber okuyup değerlendireceğiz.
Başlamak ister misin?
Ben başlayayım.
Ha, başla.
Hadi başlayayım. Lise birde ilk kez sevgilim olmuştu. Birbirimize ya sevgililer gününe dostum kapitalist sistemin oyunları.
Dostum.
Yani lise bir olduğu için olabilir.
Ben, yani ben ayrılmıştım bile şu an.
Jargona takılmıyorum. Tamam.
Evet.
Diye şov yaptığımız için hediye almamıştım. on üç Şubat'ta konuşurken ikimiz de hediye aldık mı diye birbirimizin ağzını yokluyorduk. Bana hediye aldığını ağzından kaçırır gibi olmuştu. Ben de panikle evdeki sıcak çikolata, abur cubur, kullanılmamış defterlerden uydurma bir hediye yapmıştım.
Uydurma demeseymiş bari.
Evet. Ertesi gün bana hediye almadığını görünce eve gidip hazırladığım abur cuburları yemiştim. Tam o sırada bana demişti ki, aşağı in sana bir sürprizim var.
<laughs> Zortingen.
Zortingen Streise.
Evet.
Plot twist. Güzel bir hikaye.
<laughs>
Güzel bir hikaye. Yani
Ben mesela o kutuyu hazırlamış olsaydım abur cubur defterler, o bana vermeseydi de verirdim. Çünkü, çünkü şu yüzden, hani bu bir yarış değil, biz bir ilişki içindeyiz. Hani bu sefer ben tatlılık yapayım.
ama ben sana aldım, haberin olsun sen.
Hayır, ben tatlılığı yapmış, uğraşmışım zaten.
Ya bırak ya. Yani bunu bir sıfır önde olmuş olmak için yapıyorsun.
<laughs> Hayır, hayır.
Biliyorum. Hayır, sırf o yüzden gücendirmek için sevgilini, mahcup etmek için.
<laughs> Hayır canım, hazırlamışsın o kadar, veriver yani.
Hazırlamışsın o kadar dedin sıcak çikolata, işte abur cubur şey koymuşsun yani.
E tamam. Önemli olan düşünmek canım.
Hayır, düşünmemiş.
Zamanını harcamışsın. <laughs>
Bunu yüzüme vuracaksın değil mi her seferinde?
Evet. Sevgilimle ilk on dört Şubat'ımız çok güzel ve romantikti. Beraber bir yere yemeğe gitmiştik. Ben de güzel bir büstiyer ve üstüne de sırtı açık bir kazak giymiştim. O gün sevgilim çok beğenmişti. Ne kadar güzel gözüktüğümü söylemişti. Bir sonraki sene ben de tatlılık olsun diye düşünerek yine on dört Şubat'ta aynı kıyafeti giyip aynı makyajı yaptım. Oo. Ama bu sefer kıyafetimin ne kadar açık saçık olduğu üzerine kıyamet koptu. Senin dolabında böyle bir kıyafet nasıl olur diyerek bana kızdı. İşte modern erkek. İşte modern erkek.
Alakası yok. Alakası yok. Alakası yok.
<laughs> Neden modern erkek olduğunu açıklayayım.
Açıkla lütfen. Hadi bakalım.
Görüyor seni, sen ilgi çekicisin, ışıldıyorsun, parlıyorsun, çok güzelsin. Beğeniyor, bayılıyor. Elde edene kadar çabala, tepin, çok güzelsin, harikasın, bugün ne güzel olmuşsun. Sonra sen sevgili olduktan, seni elde ettikten sonra aman açık giyinme, aman dikkat çekme, aman insanlar sana bakmasın. E ne oldu, bir sene önce bayılıyordun aynı kıyafete.
Doğru. Bir değişim söz konusu.
Böyle.
Ama bunun modernizmle ve erkek olmakla alakası olduğunu sanmıyorum.
Ben sanıyorum.
Onun bir altını çizeyim.
<laughs>
Bu biraz şey yani flört döneminde ve sevgililikte insanlar değişebiliyor. Yani şey gibi.
Ya evet.
Hani flörtken tamam canım eve gidince yazarsın. Dışarıdaysan takıl. İşte ilişkiye başlayınca bu kudumun telefonu dışarıda çalışmıyor mu? Moduna girebiliyor insanlar bazen.
Evet evet bu bizde çok, bu çok oluyor ya harbiden.
Evet çok oluyor, çok oluyor.
Baştan çok çaktırmıyorsun.
Evet. Sonra canavarlar aramızda olduğu için evet içimizdeki canavar çıkıyor.
Sonradan canavar, içindeki canavar çıkıyor gerçekten. Ama bu, bu ayrıl kanka. Eğer bak eski sevgilim dememiş, hala sevgiliyseniz ayrıl kanka gerçekten.
Oo, evet, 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 evet ayrıl kanka.
<laughs> Evet, geç bakalım.
Geçiyorum. Erkek arkadaşımla damak zevklerimiz hiç uymuyor. Çiğ köftesine bayılıyor ve bu bence çiğ köfte bile değil. Parantez içinde bundan özür dilerim yazmış. Tüm yıl boyunca canı çektiğinde yemek istemesin diye ona her sevgililer gününde <laughs> ısmarlıyorum. Canı çektiğinde ve yemek istediğinde de Şubat'a az kaldı ya filan diyorum. Herkes mum ışığında romantik storyler atarken bizim lavaşa yansıyan görüntümüz. Yani...
Niye dertlendin?
Ya şimdi çiğ köfteyi çok seven biri olarak bence çok güzel bir sevgililer günü.
Evet, tatlı.
Evet. Yani tatlı.
Ama geri, yılın geri kalanında yemeyeceksin.
Evet ya çocuğun mahrum kalması o lezzetten beni üzdü. Ben her gece yerim bir iki dürüm yerim yani. İsim vermeyeyim bir yerden.
Bir yerden.
Çok sevdiğim bir çiğ köftecim var. Hayır. <laughs> Hayır. Yerim. Yani şimdi üzüldüm, empati yaptım, çocuğun yerine koydum kendimi ve bayağı üzücü bir olay.
Ama şimdi bir şey diyeceğim. Kız da şey demiş ya işte herkes romantik yemek yerken biz sevgililer gününde çiğ köfte yemek zorunda kalıyoruz diye. E, yılın geri kalanında bırak yesin çiğ köfteyi. Öyle olunca on dört Şubat'ta da romantik yemek yiyin.
Mesela.
Mesela gibi düşündüm ben.
Mesela.
Ama çocuk da demek ki abartıyorsa.
Çok iyi fikir verdin.
Bir gülüşme o taraftan geldiğine göre.
Evet, o tarafta bir gülüşme var.
<laughs>
Ya bunun çiğ köftenin abartısı yoktur. Çiğ köftenin abartısı yoktur abi.
Kanka mesela. Mesela sevgililer günü. Sevgilin sana diyor ki işte sana diyor çok güzel bir sürprizim var, çok romantik bir aktivite ayarladım. Hazırlan, süslen, püslen, ben seni alacağım evden.
Hı hı.
Sen hazırlanıyorsun, saçını başını işte parfümünü falan. Alıyor seni.
Evet, alıyor beni.
Alıyor seni. Bir gidiyorsunuz kanka. Bir, bir yere giriyorsunuz, böyle dayılar çiğ köfte yoğuruyor içeride. Tavana atıyor, indiriyor.
Daha ne olsun? Daha ne olsun ya? Daha ne olsun ya?
Ay.
Bu arada artık tavana atmıyorlar. Söyleyeyim. Modern çiğ köfte.
Pardon.
Tepsiyi alıp böyle kaldırıyor, burada tutuyor. <laughs> Düşmüyorsa olmuş diyor. Haberin olsun. Güncelleyeyim seni biraz. Güncelleyeyim seni biraz.
Teşekkür ederim bu bilgi için.
Ben çok sevinirdim ya. Hemen böyle moda girerdim. Nemrut'un kızı söylemeye başlardım falan böyle.
Ama
Sevgililer gününde Michelin yıldızlı restoran mı? Yoksa salaş sokak lezzetleri mi? Michelin yıldızlı re...
şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha, tamam, tamam, tamam.
<laughs> Şimdi salaş sokak lezzet dediğin böyle
Yani Keko Baba'nın yeri. yüz elli yıllık lezzet, tamam mı? Kokoreççi falan. Böyle.
sor bakayım sen bir, ben o, o sırada düşüneyim. <laughs>
Sen hayır, seyirci oynayacaksın. Önce sen söyle, sonra biz nabzı yoklayacağız.
Kanka şimdi sokak lezzetinde oturup uzun uzun sohbet edebilecek miyim?
Oturursun abi sen. Kimse Keko Baba sana kalk git kardeşim demez. Oturursun orada çayını verir. İşte acıktıysanız bir yarım daha yapayım der. Yani hiç misafirperver bir e, sevgililer günü olur.
Ben Michelin yıldızı diyeyim ya. <laughs>
Yani illa o üç tane Ebu Tempura Rola şey neyse tamam abi. Olabilir. Approach. Peki soralım şimdi. Şimdi nabız yoklama zamanı.
Sor bakalım.
Sevgililer gününde Michelin yıldızlı restoran diyenler bir alkışlayabilir mi? Sevgililer gününde Keko Baba diyenler alkışlayabilir mi? Abi salon yıkıldı. Sa izdiham, izdiham.
Çiftlerden genelde biri Michelin, biri Keko Baba dedi bu arada, ben kestim.
Evet, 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 evet.
<laughs> Çok uçları sordun ama yani. İkisi de çok uç. İkisini de tercih etmem aslında. Michelin Yıldızlı restoranı da tercih etmem.
Hmm.
Diğer seçeneğim Keko Baba olduğu için Michelin Yıldızı'nı tercih etmek zorunda kaldım.
Anladım, anladım.
Daha ideali bulunabilir bence.
Keko Baba üzüldü.
Keko, <laughs> üzgünüm, üzgünüm.
Haberin olsun. Keko Baba çok üzüldü.
Daha ortası bulunabilir.
Evet.
Evet.
Geç bakalım.
Geçiyorum. Eski sevgilim on üç Şubat günü akşam için yemek rezervasyonu yaptırdım. Başka plan yapma demişti. Ben de aa ilk sevgililer günümüz için yapıyor organizasyonu. on dört Şubat pahalı ve saçma olduğu için on üçünde yapmış diye düşünüp heyecanlanmıştım. Ve kendisi gözüme daha da bir hoş gelmişti. Neyse hazırlandım, giyindim, süslendim, yemeğe gittik.
Modern kız.
Bu böyle seni çok seviyorumlar, aşkımlar vesaire konuşurken tüm bunlar böyle geçiyor. Sonra da diyor ki yüz yüze yapmak istedim, bence ayrılmalıyız.
Modern erkek değil. Sakın. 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 Sakın.
Ağzımdan aldım, neyse.
Sakın.
Ben tabii şok oldum. Aradan birkaç dakika geçtikten sonra böyle bir şeyler geveledi. Ben de ona saat hediye almıştım. Sadece onu uzatıp al bunu götüne sok o zaman deyip <laughs> mekandan ayrıldım ve yol boyu hem ağladım hem güldüm. Çok ikonik bir anıdır benim için.
Yani o son hareketi yapmasa daha iyi olurmuş. Saati verip bir şey demeyebilirdi. Bazen sükut. E,
Saati de vermeseymiş bence.
yani almış o kadar. Ne yapacak saati? Götüne mi sokacak artık? <laughs>
Kanka arkadaşına versin, kuzenine versin, babasına versin.
Doğru. O orada son gol atmak istemiş, anladın mı? İşte modern kız hala yarışı düşünüyor.
Allah Allah!
Hala yarış, hala son bir saati vereyim, ben üste çıkayım öyle bitireyim derdinde yani.
Allah Allah! Olmaz.
Yani ayrılma niyetin varsa yemeğe falan çıkarmazsın kızı böyle şaşalı bir şekilde. Yani seni seviyorumlar vesaire.
Şaşal dememiş ki. Ya evet, o biraz saçma.
Yani daha üstüruplu ayrılabilirdi orada.
Nerede mesela ayrılırsın?
Yani ne bileyim bir kahve içmeye götürürdü, orada konuşurdu. Bu kadar uzatmak yok.
Buna gidebilir.
Ona giderlerdi. Evet, orada çiğ köfte eşliğinde ayrılabilirdi. Bu arada ben çiğ köfte derken biri benden ayrılsa herhalde hiç uğurlar olsun derim. Uğurlar olsun derim.
Anladım. Geç hadi.
Geçeyim hadi. Bu çok e, kısa ve çok vurucu bir hikaye.
Hadi bakalım.
Eski sevgilim Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmek için on dört Şubat'taki planımızı iptal etmişti. Ve Ankara'da olduğu için bir hafta falan görüşemedik. Yani.
Claudius'tan Kılıçdaroğlu'na kadar gelen bir aşka engel olma serüveni diyebiliriz.
Evet. Claudius'tan Kılıçdaroğlu'na. Siyasetin olduğu yerde aşk olmuyor canım galiba.
Aşkla siyaseti ayıracaksın.
Evet, evet, evet.
<laughs> Lise zamanlarımdı. Bana asla bakmaz dediğim bir kızla sevgili olmuştuk ve çıkmaya başladıktan iki hafta sonra falan sevgililer günüydü. Sinemaya gitme kararı aldık. Sinema demiştim.
Sinema, manitacılık. Evet, zaten bunları konuştuk.
Çok gergindim. Kafamda sürekli bu kızın... Bu, ha, çok özür dilerim. Çok gergindim. Kafamda sürekli bu kız senin çok üst ligin deyip duruyordum kendime. Sinemaya girerken ikimize de büyük boy kola aldım. Ama kız diyetteymiş ve ben de boşa gitmesin diye ikisini de keyifle içtim.
Oo, tatsız.
Geğirirsin ya bir kere zaten.
Böyle bir tıs falan yapıyorsun.
Ya. Filmin ikinci yarısına doğru öpüşmeye başladık. Ama mesanem bu heyecanlı anlara hazır değildi. Çok korkuyorum bu hikayeyi okumaya. Dayanırım, yapabilirim dedikçe ağırlığını üzerime vermeye başladı. Ve bu taarruz kucağıma oturmasıyla sonlandı. Mesanem artık sabredemezdi. Ama merak etmeyin, beklenen kaza olmadı. Üzerimden inmesini istedim. Haliyle şaşırdı ve durumu sordu. Ben de keriz gibi insanlık hali olan bu durumu açıklamak yerine kıza dedim ki çok hızlı gidiyoruz. Modern erkek işte, görüyor musun?
Alakası bile yok. Alakası bile yok.
<laughs> Film gergin bir sessizlikle devam etti ve çıkışta da bana dönüp bana kaşar muamelesi yaptın resmen diyerek benden ayrıldı. <laughs> Söyle ya, çişim vardı. <laughs>
Abi bok yoluna gideni gördüm. Abi çiş yoluna gideni ilk defa görüyorum.
Üzdü ya, üzdü.
Kızın bence biraz gururu kırılmış.
Bir dakika. Hemen parantez açmak istiyorum. Kız da bal gibi çocuğun alt ligde olduğunun farkındaymış.
Olabilir.
Ve çocuğun böyle demesini yedirememiş kendine. Bence.
Olabilir. Yani hayır, şimdi bazen de düşünürsün yani bu insan benim üst ligim, bu insan benim alt ligim.
Alt ligim, istediğim zaman elde ederim.
Ben. Hayır öyle değil canım.
Na, nasıl?
Ne demiş olabilir?
A
Bilemiyorum. Demiş de demiş belli ki.
Evet, evet, evet.
Belli ki demiş. Gururu kırılmış biraz. O yüzden bence.
Üzücü olmuş. Üzücü olmuş.
Ama evet biraz sert çıkışmış tabii.
Ama bu arada yani çişinin geldiğini de nasıl söylersin ki ya? Hani şey, hani üstünden iner misin?
Sıkıştım.
Bence yine en doğrusunu yapmış ya. Diğeri daha rezil çünkü.
Öncelikle tekrardan buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sizler de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir bölümdü bizim için. Eğer Ankara'daysanız çıkın çıkın gelin. Hep beraber çekelim. Ankara'da değilseniz de yorumlarda bize fikirlerinizi belirtmeyi, likelamayı ve abone olmayı unutmayın.
Flört şiddetsiz kalın.